Kerrayı, işte panel, panel var ya eski. İşte şöyle de darılmış. Türkiye'de bizim şu andaki üretimimiz anlamında beşinci sıradayız. Yani Türkiye'nin ekonomisine katkı sunmaktayız. İlimizde yüz seksen kilometre e, uzunluğunda Kızılırmak e, geçiş sağlamaktadır. Bu Kızılırmak sahasının sağlı sollu kenarlarında, vadilerde ciddi anlamda seksen bin dekara yakın çeltik üretimi yapılmaktadır. elli altı bin, elli altı bin ton üretim her yıl Çorum çiftçisi gerçekleştirmektedir. Tabii çeltik çok zor, zahmetli, üreticilerimizin alın teri, emeği. Mayıs ayı içerisinde şu anda gördüğünüz gibi bu tavalar hazırlanır. Hazırlanmasında belli aşamalar vardır. Bunların tesviyesinin çok iyi olması lazım. Eğimin her tarafta eşit olması lazım. Suyun köşede de aynı milimde olması lazım, santimde olması lazım, ortasında da aynı olması lazım. Çünkü homojenliği sağlamaları lazım. Burada sürümü yaptıktan sonra, temizliği yaptıktan sonra buradaki yerlerde belli işlemlerden geçirdikten sonra tavalara su verirler. Verdikleri bu tavalardaki suyu e, tapan dediğimiz bir e, aletle buraları iyice en son tesviye de yaparlar. Gördüğünüz gibi çeltik ekimini buradaki e, arazisi küçük olanlar kucaklarında taşıyarak elleriyle serpme ekim yaparlar. Ama bazı büyük parsellerde makineli ekime de önem vermektedir. Ortalama verim sekiz yüz kiloların üzerindedir.
Kimyasal kalıntı bizim ürünlerimizde yoktur. Çünkü bizim çiftçimiz bilinçlidir. Kendi yemediği ürünü üretmez. Malum biliyorsunuz iki yıldır dünya gıda ile boğuşuyor. Tedarik zinciri deniyor, efendim üretimde aksamalar deniyor. Gıdanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz gördük. Bu da bizim bir elbise alırız, beş yıl on yıl giyeriz. Ama her gün üç öğün yemek yememiz lazım. Biz amacımız, ana hedefimiz birim alandan en fazla verim alabilmek ve kaliteli sağlıklı ürünü alabilmek diye düşünüyorum. Çeltik, Osmancık çeşidi ilimizdeki üreticilerimizden yaklaşık yüzde sekseni bu çeşidi ekimini yapmaktadır. Neden derseniz uzun tane, pişmesi, aroması, kalitesi yönünden tüketici tarafından da aranan bir çeşit. Ondan dolayı da bizim üreticilerimiz kaç yıldır, yirmi yıldır yaklaşık Osmancık çeşidini ekmeye devam etmektedir. Zaten Osmancık, Çorum'un Osmancık ilçesinde yaklaşık bu ilçemizde de yirmi bin dekar civarında çeltik ekimi yapılmaktadır.
Çiftçilikle meşgulün. kırk senedir bu çeltik işini yapıyorsun. Önce ağızlarını temizliyoruz, çiftini sürüyoruz, lazer vuruyoruz, gaz yağı vuruyoruz, akrep vuruyoruz, bu hala getiriyoruz, keşen yapıyoruz, ekimi yapıyoruz. İlacıydı, gübresiydi, mücadeleye devam edip gidiyoruz.
Rekolte nasıl abi? Geçen yıl.
Verimle iyi, verimle iyi.
Bu yıl beklentiniz ne?
De, bu seneki beklentimiz çeltiğin biraz para etmesini bekliyoruz. Hayat şartlarına girdileri çok pahalı oluyor. Rekorte de yedi yüz elli sekiz yüz elli arasında dönümünü alıyoruz.
İlçemizde yirmi yirmi beş bin dönüme yakın çeltik ekimi yapılmaktadır. Bu da Türkiye'nin yüzde beş pirinç ihtiyacını karşılamaktadır. Pirinç denilince, denilecek akla Osmancık. Osmancık çeşidimizin özellikle aroması çok iyidir. Tarla verimi çok iyidir. Hastalığa karşı çok iyidir. Osmancık bölgemizin pazar, pirinç pazarıdır. Osmancık'a diğer illerden pirinç gelme, çeltik gelmektedir. Osmancık'ta on tane pirinç fabrikamız vardır. Ekonomiye yıllık tahmini yüz yirmi milyon lira katkısı vardır pirincin.